Evet arkadaşlar, bugün yanımızda Cansu var. Doors oynayacağız. Cansu'cum ilk kapıyı aç. Hı, açıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Doors oynamaya karar verdik ama çok ay korkuyorum.
Ya oynayabilecek miyim bilmiyorum. Arkadaşlar ben Doors'u ilk defa oynuyorum.
Bu benim kaçıncı oynayışım bilmiyorum ama galiba üçüncü oynayışımdı. Bir kere girdim. O da bir tane
Işıklar gitti. Girsek mi ne? Neyse tamam.
o yağmur.
Şunu açayım.
Arkadaşlar hep beni yatağın altına sokuyor.
Gel. Buraya gel.
Beni bekliyor orada.
Tamam. Arkadaşlar şöyle geçelim. Arkadaşlar şu anda şey bekliyoruz. Cansu'yu. Birisi mi geliyor? Birisi mi geliyor?
Öldürüyor beni. Oyun çıkartmadı çünkü.
Cansu o zaman buraya doğru gel. Aynen. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Cansu. Sen mi açacaksın açayım mı? Benim, çakmak varsa bana versene.
Anahtarı ben. Ya benim de yok Allah Allah. Bakalım. Benim param vardı. Mal kafam niye çakmak alayım?
Yok Benim hiçbir şeyim yok. O zaman Cansu'cum.
Bir ton para buldum.
Para bulduysan sen. Bir şey bulursan bana verir misin? Hiçbir şeyim yok.
Tamam. Benim de yok.
Hem de çekiyorum ya. Hiç bu karanlıkta kalsak hiçbir şeyim yok.
Çekmecelere bak.
Bakıyorum hiçbir şey yok. Buraya baktın mı?
Ben hepsine bakıyorum giderken. Ben kapı çaldı.
Bir saniye göze girdi.
Ben aradan
Neyse.
bu korkuyu sen yaşamak istiyorum.
Ay eğilmişim. Nerede? Neredesin? Şuraya bir bakayım. Bakmasın. Baktıklarını açık bırak. Anlayalım. Neredesin? Karanlık kısma geçtik bile.
Aa, çakmak aldım.
Benim
Yanlışlıkla geldi valla.
tamam.
Yoksa alır mıydım?
Varsa bana bulursan bir tane daha bana göster.
Tamam. Bak.
Orada bir şey yok biliyorum kadarıyla. Hah. Işık gitti.
I like the cupcake.
Işık gitti.
Gitmedi gel.
Eminsin mi? Neyse. İşte gitti.
Kapı çaldı.
Ses geliyor. Hazır ol. İstiyor böyle. Gir. Gir.
Girdim.
Girdim tamam. Biraz sesi kısmak istiyorum. Tamam. Kısmış zaten.
Aha.
Beni de. Evet arkadaşlar, şu anda atıyor. Attı mı? Aynen beni attı. Neredesin? Gel buraya. Tamam. Yavaştan gel sen.
Ne tarafta?
Burada mıydık? Git ya.
Burada.
Çok gıcık oluyorum şuna. Şunu açalım.
Bu arada çakmağım çok az kaldı.
Tamam. İdareli kullan. Tamam. Dolaplar devrildi. Geçelim mi kendi? Yani gelecek mi acaba? Dolaplar falan devrildi böyle.
Yara bandı geldi bana.
Aa, para geldi. Bir sürü para geldi.
Bende 245 TL var.
Tamam. Şuraya bakalım, orada bir şey yok. Sen buraya bakmışsındır diye düşünüyorum. Hadi devam edelim. Başka yer yok zaten galiba.
Ben oynamak istemiyorum. Çok korkuyorum.
<laughs> Ben de zaten Cansu ilk defa oynuyorum.
Korkaklığım tuttu.
Ya güzel bir şey bulursam ver. Ha, çakmak, çakmak.
Aa, çakmak geldi bana. Bana geldi.
Sana mı geldi?
Ya bana ne?
Ha, bende de var, bekle. Bende de var.
Aa, bana geldi yine.
Alamıyorum.
Al. Al al. Al.
Aldım, tamam.
Benim
Yarım bu. Çakmak yarım. Hepsi dolu değil ki. Neyse arkadaşlar, devam edelim.
şöyle. Ne tarafta?
Bekle, önce şu tarafta bir şey var mı oraya?
Hı, tamam gel.
Bu tarafta da şey var.
Gel.
Hey.
Gelsene.
Aa, burada bir şey var.
Işık yanıp söndü.
Işık mı yanıp söndü? Geçelim mi? Hazır ol. Girdim.
Oh.
Ben girdim. Beni girmedi sayıyor.
Evet, girmedin maalesef.
Girdim de girmedi sayıyor.
Bak.
Sen de öl.
Abla doğru söylüyor.
Baştan başlayalım. Sen de öl. Baştan başlayalım. Neyse arkadaşlar.
Başka bir oyuna girelim Emine, çok korkunç bu.
Neyse arkadaşlar, başka bir oyuna geçelim o zaman biz. Şöyle hemen geçelim. Evet arkadaşlar, yeni oyunumuza geldik. Cansucuğum, oyunun adı neydi? Sen biliyorsun.
Troll parkur.
Evet arkadaşlar, Troll Park. Ha, sıfır. Burada şöyle yapalım. Evet arkadaşlar.
Burada burası.
Orta.
Buradan bir geçmeyi denesene.
Ölüyorum ki.
Bir dene. Al checkpoint'ini bir dene. Bak. Troll. Arkadaşlar siz de ortadan geçmeyi...
Sorun yok yazıyor. Aa, ben checkpoint almamışım. Gel Cansu. Bir saniye. Ne oldu öyle ya?
Oradan nasıl geçiyor?
Cansu, bunu nasıl şey yapıyoruz? Sen bilirsin.
Ben şey yapacağım.
Nasıl geçiliyor?
Hile.
Ben de hile kullanacağım. Arkadaşlar bunda hile kullanabiliyoruz şöyle.
Aa, yandan gidiyormuşuz.
Ha. Hı. Evet arkadaşlar oldu. Ben hileyi bırakacağım çünkü hile bazı yerlerde çok kötü oluyor.
Evet arkadaşlar, bayağı bir kötü oldu. Aa, aşağıdayım, yürüyorum. Bak. Aa, aşağıda yürüyeceğiz.
Troll Parkur diye buna denir. Kırmızıya basarsan ölüyorsun.
L yazdı bende.
Ya ama çok zor yani. Kolay gözüküyor ama çok zor.
Aa, kırmızıya basacakmışız.
Ha, kırmızıya mı basacakmışız? Ben de diyorum bu niye bu kadar zor?
Ben diğer taraftayım.
Bekle beni.
Aa, bas.
Hı.
Camları kapalı olan duvardan böyle geç.
Hı. Tamam.
Gerçek duvar mı, sahte duvar mı? Tabii ki sahte duvar.
Bir saniye. Zıplama tuşuna basmadım. Bir dakika.
Burayı da tabii ki maalesef saksama yaparak geçiyoruz.
Troll Parkur'da bunu yandan mı geçeceğim şimdi?
Of, nasıl troll yaptım ama ya.
Bir saniye. Geçiyorum. Geçtim.
Ben 9'dayım.
Şöyle. Checkpoint'imi aldım.
Yukarıda gözüküyor, sen kaçtasın?
7'deyim. Nasıl geçeceğim ben bunu? Ha, hileyi kullanayım. Tamam. Şöyle yapalım. Evet. Çok kolay bir şekilde geçebiliyoruz.
Burada da hile lazım.
Ama Cansu baksana benim üstüm böyle Robux'lu gibi gözüküyor. O üstümdeki hırka gittiği için. Burada da onu yapalım. Hileyi. Dümdüzmüş zaten. Ya niye öyle yaptı? Bazen nereyi böyle tam basamadığınızda böyle yapıyor.
Bir dakika, düz gidiyorsun ya.
Evet. Yok bende niye hep olmuyor.
Lan oyun oynamıyor.
Olmuyor. Çok yakın yazıyor, olmuyor.
Oyundan çıkıp geri geleceğim. Emine orada beni bekle.
Ya olmuyor.
Ben anladım. Orayı nasıl geçeceğimi anladım.
Nasıl geçeceğiz?
Bekle. Girsin benimkisi de. Yer yok.
Var. Bak. Hı. Bir basıyorum. Yanlış yanlış yerler deniyor. Kendim deneyeceğim. Kendim deneyeceğim yapmayı. Böyle olmayacak yoksa.
Bak Emine ne yapacaksın sen biliyor musun?
Cansu. Hileli de değilim bak.
Biliyorum zaten. Ya benim karakter niye oynamıyor?
Çünkü hilelidesin. Hilelideysen oynamazdı zaten. Foto Cansu.
Yo, hileli de değilim.
Normal yap. Şimdi dene bak.
Normal.
Bak şimdi göreceksin. Görmüyor musun? Sen de mi buradasın?
Hı hı. Zıpla.
Ha tamam.
Yandan atlayacaksın. O duvarı görebiliyorum, ver bana. Ver bana. Duvar. Yandan atlayacaksın, ben gidiyorum.
Beni ekle. Hı.
Aa.
Ha ben de gördüm. Bende de gözüktü bir dakika. Hayır geliyorum hemen. Bekle beni orada.
O duvardan sen geçebiliyor musun?
Beni bekle.
Çabuk ol. Niye çabuk oluyorsun ya?
Gördüm gördüm.
Aa!
Can sen de sen. Sen de kıs kendi sesini. Şimdi kötü gözükmesin. Ben bak bende de gözüküyor ama şey. Ben böyle oynar peki değil.
Burası çok ince söyleyeyim. Bak bu dikkat.
Tabii.
Bak tabelaları oku, tamam mı? Açıktan kaç. Açıktan mı?
Ha tabela mı vardı?
Evet, tabelalara bak yap.
Baştan beri hiç görmedim. Ne diyor? Göremiyorum diyor.
Ya buradan nasıl geç?
Yahu geçilmiyor.
Ya bile buradan nasıl geç?
Göremiyorum. Buldum. Buldum. Yöntemi buldum. Şimdi görürüz nasıl.
Oh, aa geçiyorum Emine. Yan yan geçmemiz lazım bu duvardan.
Tamam.
Ama çok zor. İpucu üstünde atla.
Hemen.
Aa. Ya gerçekten troll ha.
Gel.
Ben başlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün troll parkurdayız.
Evet.
Emine de arkada kaldı.
Evet arkadaşlar. Bir saniye şu anda yapıyorum.
Emine zaten güzel oynuyor bu.
Arkadaşlar bakınsanıza benim içim kesilmiş. Ayaklarımla vücudumun arası kesilmiş.
Evet arkadaşlar, biz ayrı yerdeyiz. Ayrı ayrı duruyoruz. Ben başka bir yerdeyim.
Cansu.
Emine başka bir yerde.
Bir bakar mısın?
Ya.
Ha tamam. Gerek kalmadı.
İyi deneme.
Buldum. Şuradan yanlama yanlama geçiyoruz.
Gel.
Evet geldim. Neredesin Cansu'cum? Buldum.
Şampuan neredeydi ki Aleyna? Nereye koydun?
Emine burası çok zor.
Niye geçemiyoruz?
3 tane yer var. Hiç de olmuyor.
Hiç bitmeyecek mi diyor ya? Ben yaptım.
Emine nasıl çıkacağız yukarı?
Gel. Gel buraya gel.
Babam var.
Yukarı nasıl çıkacağız Emine? Akılsız Emine.
Bekle hemen. Cansu gel yanıma. Ve ben geleyim, bekle.
Ya az kaldı diyor. Neye az kaldı Allah'ım?
Tekrar dene diyor bende. Az kal demiyor.
Yine de bir Allah bari.
Bekle o zaman.
Demlemesin.
Bak senin üstüne çıkacağım. Bekle deneyeceğim.
Çıkacağım.
Tam çıkabilirsen.
Alo.
Belki bu taraftan geçeyim.
Efendim.
Bana.
Anladım sanırım. Kenardan geçeceğiz. Bir hile kullanmayı denesem olur mu acaba?
Ben de.
Burada hile kullanmayı deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle deneyeyim. Tamam. Şöyle yukarı işaretleyelim.
Ama kendisi zıplıyor. İyi izle. Bak.
Tamam.
Olmuyor Emine.
Cansu kek kalıplarını getir mutfağa.
Bende de olmuyor.
Ben de.
Ne diyor?
Aa buradan.
Ucunu üstüne at. Nereden?
Allah
Ha, anladım evet. Hemen yapayım. Evet arkadaşlar az önceki yeri... Nereye basacağız?
Tövbe ya Rabbi.
Nereye gitsek ölüyoruz.
Heh.
Hileyi aç. Hileyi aç. Hile modunu açalım. Şöyle. Aynen. Şöyle yapayım. Bir saniye, neden kabul etmiyorsun? Bir dakika şuraya gidelim. Şöyle. Bir dakika ama hile modu da işe yaramıyor. Ne oluyor?
Bak ilk kırmızıdan gidiyoruz.
Hile modunu da denedim, o da işe yaramıyor. Ya sinirimi çok bozdu. Ya hangisine girersek girelim öyle yapıyor. Yanlış diyor, yanlış diyor.
Ne düşürüyorsun yere Emine ya?
Ne?
Dur ben kaldırırım.
Hep yanlış diyor.
Başka bir oyuna giriyoruz arkadaşlar. Burası çok zor var.
Allah Allah. Ya çok zor. Hiçbir şey yok. Bu ne?
Evet.
Sana gel. Sana joinleniyorum. İstediğin bir oyuna gir.
Ya bugün bir oyun yapamadık. Bir güzel oyun oynayamadık. Şununla jointlensen Can. Şuna. Buna jointlen.
Ya. Burada ben girdim, hiçbir şey olmuyor.
Bu önce ben.
Tırnak oyunu oynayalım.
Tamam sen gir. Geliyorum. Acaba hangimiz daha güzel tırnak yapacağız?
Evet arkadaşlar, bugün tırnak oyununa gireceğiz. Bayağı bir videomuz çıktı bu arada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Emine sayesinde.
Evet arkadaşlar, benim sadece bir sürü oyun çıktı. Arkadaşlar ama yani arkadaşlar üstümdeki şey yine gelecek.
Bekliyoruz. 2-1-0 ve onlar yarışmaya girdiler. Skor yarışmasına katılmak ister misin? Ben hayır dedim.
Ben de hayır dedim.
Biz gezeceğiz çünkü.
Ne gezmesi? Belki benim şey yamuk. Biraz düzelsen şunu. Benim ekran takıldı ya. Ceset at.
Oluyor oluyor. Buraya girince oluyor. Tırnak yapayım kendime.
Nerede? Tamam ben de yapayım. Hemen şöyle.
Böyle.
Ben şu tarz.
Emine şunlardan birisini seçsene. Şunu bir seçer misin? Şunu.
Kendi saçımla giremiyor muyum yarışmaya?
Emine. Şunu bir seçsene. Çok merak ettim.
Hangisi?
Bunu.
Ama ben onu seçmeyeceğim. Yanında
Ya bir dakika, başka değiştirebiliyorsun. Bir seç, merak ettim.
Sen niye seçmiyorsun ki?
Bakayım. Benim yüzüm var.
Ay benimkisini yanlış seçtim.
Bekle. Pembeye gir.
Hı.
Bakayım.
Bak. Nasıl uyumuşum. Çok güzelim.
<laughs> Şunu bir desene, bu çok tatlı.
Harikayım.
Emine.
Aa, ben onu yapacağım.
Abi çok tatlı. Emine bir gel. Oyun.
Bunu yapacağım.
Oyun.
Ay çok tatlı.
Emine bu çok tatlı.
Ben onu yapacağım veya çıksana oradan. Sen niye yapmıyorsun?
Benim hani takma yüzüm var mı o yüzden.
Ha, o yüzden tamam. Anladım. Çıkar. Ben seni bekleyeyim.
Çıkaramıyor.
Yandım.
Emine bunu al, bunu. Çok tatlı, şuna bak.
Saniye. Yerimde bir dur.
Ya bu ne, bu ne? Çok tatlı. Emine çok güzel. Aa başladı.
Aynen başladı, yapacak bir şey yok. Bekle ya. Ha, tırnak mı?
Emine oyunda yüzüm böyledir. Aa yanındayım ben.
Gidelim. Aha yan yanayız. Pota Cansu.
Pembe yapacağım.
Dümdüz gidiyorum. Hiç kıpırdamıyorum.
Kelebek yapacağım.
Ya bu arada ikimizinkisi aynı değil. Aa, bir saniye Cansu.
Ben de takıldım.
Ben de böyle bir şey oldu. Tekrar girmem lazım. Bekle biraz.
Yanımdaki gitti. Emine güzel oldu mu sence?
Oldu oldu, çok güzel oldu.
Arkadaşlar sizce güzel olmuş mu?
Ay benimkisi başladı şimdi.
Bana joinlendin mi? Hayır.
Bilmiyorum. Hayır bilmiyorum.
Tabii bilmiyorum dersin.
Sen bana joinklen. Sen joinklenince şey yapıyor. Yer yok yapıyor.
Ben şimdi seçmelerdeyim.
Ben de seçmelerde.
Emine ne yeri yok ya?
Ne bileyim ya. Ay gayet güzel oluyor.
5 kişiyiz oyunda, ne yeri yok?
Ne bileyim öyle yapıyor. Ses attırıyor. Neyse geliyorum.
Kızın yüzü iğrenç.
Hadi ya benim geldiğim yere gel. Bana joinklen.
Hayır.
Ya ama.
Evet arkadaşlar, Emine yine başka bir server'a girdi.
Uf, hadi geliyorum yanına.
Ama biz yarışmadayız. Sen gelemiyorsun yarışmaya.
Şey gelsen katil kime?
Yok.
Cansu.
Sen istiyorsan gir, ben gelmeyeceğim.
İkili katil kime gidelim? Hangimiz daha proyuz? Hani adını...
İki kişi olunmuyor.
Hayır hayır.
Başka birisi geliyor oyuna.
He.
Rastgele birisi geliyor.
Arkadaşlar bu arada ben şu montu şuradan aldım. Hemen onu da göstereceğim. Sen oyna, ben geleceğim. Şunu göstereceğim. Bu video bayağı bir uzun oldu ya. Yer yok galiba. Burada da yer yok galiba. Giremiyorum. Varmış.
En son benim.
Hı. Arkadaşlar buraya geldiğimizde direkt oraya gitmiyoruz. Bu yanımızdaki yere giriyoruz.
Evet arkadaşlar, ben oyundan çıkacağım.
Buraya.
Bye bye. Görüşürüz.
Buraya geliyoruz. Arkadaşlar buradan şöyle ilerliyoruz. Animelerden kaçıyoruz. Derken öldük. Arkadaşlar şu gördüğünüz yere kadar gitmeye çalışıyoruz. Tabii ben bunları trollüyorum. Bazen. Bazen ölüyorum. Böyle. Arkadaşlar şu üstündeki montu alacağız şimdi. Tabii biz alamıyoruz. Size göstermek için dedim. Şöyle arkadaşlar. Şunları bir... Arkadaşlar. Ben en iyisi bundan da çıkayım. Cansu'cum hangi oyundasın? Hayır.
Bekle, girme.
Tam girsem.
Senden giremiyorum.
Şimdi ikili şeye gireceğiz. Evet arkadaşlar, giriyor.
Hemen başka oyuna gireceğim.
Seni devirdim yanlışlıkla. Çarptım, devrildin. Bu oyunda ittirme olduğu için devirebiliyorum.
PKX'e gireceğim.
PKX'tim. Arkadaşlar Cansu oyundan çıktım. O zaman biz de bir tur oynayıp bırakalım. Son tur oynayalım. Gelsin arkadaşlar. İzleyelim. Arkadaşlar çocuğun hiçbir şey yok. Sadece ayak. Hatta çocuk hiç yok.
O hileyi ben biliyorum, yapabilirim.
Ama çocuğun silahından görebiliyorlar. Neyse arkadaşlar, çocuk çok tatlı. Arkadaşlar ben bunun şeyi... Evet arkadaşlar, ben bunun altının kodunu size vermiştim. Şöyle çok güzel. Evet arkadaşlar, sıra bize geliyor galiba. Arkadaşlar hileli değil galiba. Şöyle değiştireyim. Ben bunu seviyorum. Buna geçelim. Zaten iki kişi buna oy. Herkes buna oy veriyor. Neyse bu olacak galiba arkadaşlar.
Emine buraya bak.
Evet arkadaşlar, oyun açılıyor.
Efe sen bak.
Arkadaşlar yanımızda Cansu da var. Şu anda oyunda değil ama arkadaşlar yanımda konuşabilir. Çocuk beni öldürecekti. Kaçtım son anda. Takıldı oyun. Orada orada orada. Katil o bence. Neyse arkadaşlar, biz en iyisi şunu kalabalıktan kaçayım. Vuracak ya, takip ediyor beni arkamdan. Hiçbir şey de yapmıyor.
<laughs>
Arkamdan takip ediyor durmadan.
Evet arkadaşlar, Emine videoda.
Korktum çocuktan. Ay, arkadaşlar korkmuştum zaten. Biliyordum bunun olacağını. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun.
Emine de bu videoda karşı olarak oyuna girdi.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Şöyle şuradaki.
Evet arkadaşlar. Ya ben de varım arkadaşlar.
Hoşçakalın. Görüşürüz. Hoşçakalın.